Eskiden kalp krizi denince akla hep yaşlılar gelirdi. Gençlerde pek böyle bir şey yaşanıldığı düşünülmüyordu. Ama günümüzde işler değişti. Son dönemlerde de olduğu gibi gençlerde de kalp krizi vakalarının arttığını görüyoruz. Bu bölümde de gençlerde kalp krizi neden artıyor, hangi faktörleri etkiliyor, gençler kendilerini korumak için hangi alışkanlıkları edinmeli gibi merak edilenleri konuşacağız. Yanımızda İstanbul Florence Nightingale Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doktor Özge Çetinarslan var. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkür ederim.
Hemen sorulara başlıyorum hocam. Gençlerde kalp krizi artık daha mı sık görülüyor?
Evet, maalesef daha sık görülüyor. Özellikle son 10-15 yılda genç MI dediğimiz 40 yaş altı kalp krizlerinin, MI dediğimiz şey kalp krizi bu arada, 40 yaş altı kalp krizlerinin oranının yaklaşık %10 civarına yükseldiğini görüyoruz. Bu 10-15 yıl önce %3-4 gibiydi. Normalde biz bir kişinin kalp krizi geçirme riskine karar verirken yaşını düşündüğümüzde erkeklerde 45 yaşın üzerine, kadınlarda ise 55 yaşın üzerine ya da menopozdan sonrasını riskli kabul ediyorduk. Ama bu sıklığın artışıyla artık daha genç yaşta da daha dikkatliyiz.
Peki hocam neden artıyor? Ne gibi sebepler var? Genetik midir, yaşam tarzı mıdır?
Aslında genetik bu işin yapısı. Yani şöyle, canlıları bu tıp fakültesinde, hatta biyoloji, temel biyoloji dersinde çok anlatılır. Canlı varlıklar genotip ve fenotip olarak iki özellikten oluşuyor. Genotip dediğimiz şey genleri. Bir genetik özelliğimiz var ve bu maalesef değiştirilebilir bir şey değil. Kardiyolojide önemli olan bizim değiştirebileceğimiz fenotipe, yani genleriniz dışındaki özelliklere odaklanmak ve biz aslında genetiği çok tehlikeli, çok riskli olmasına rağmen, aileden çok kötü bir sağlık mirası almış olmasına rağmen genetik dışındaki özelliklerine çok dikkat ederek hiçbir kardiyak, hiçbir kalple ilgili komplikasyon ya da yan etki yaşamayan bir sürü hasta görüyoruz. Yani siz benim işte genetiğim kötü deyip ama diğer taraftan işte obez olmaya devam ederseniz, kötü beslenmeye devam ederseniz, sigara, alkol tüketiminizi yüksek tutarsanız evet, o genetiği yaşamaya mahkum oluyorsunuz.
Evet, yani o zaman şöyle diyebiliyor muyuz hocam? Ailesinde olanlar, yani genetiğinde olanlar daha riskli bir grupta mı oluyor?
Kesinlikle daha riskliler. Yani ama şöyle de bir durum var. Şimdi poliklinikte biz hastalarla konuşurken genellikle şöyle diyor. Benim zaten bizim ailemizde kalp krizi var. Zaten bizim ailemiz, bütün ailemiz kalp hastası diyor. Ama sorguladığınızda, ayrıntıya girdiğinizde mesela işte dedesi 85 yaşında kalp krizi geçirmiş. Bu sizin kalp hastalığı riskiniz değil. Sizin kalp hastalığı riskinizi aile öyküsü olarak belirleyen şey birinci derece akrabalarınızın öyküsü. Anne, baba, kardeşlerde Erkekler için 55 yaşın altında, kadınlar için ise 65 yaşın altında bir kalp hastalığı varsa ailenizde o zaman sizin kalple ilgili bir genetik öykünüz var demektir. Ve evet, o zaman sizin ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun da teorik olarak şöyle diyoruz. Mesela sizin babanız 45 yaşında bir kalp krizi yaşadıysa onun o krizi yaşadığı yaştan 10 yıl öncesinde sizin artık kalp kontrollerinize başlamış olmanız lazım.
Evet, çok güzel. Hocam peki stres, anksiyete, uykusuzluk gibi bu belirtileri gençlerde çok görüyoruz. Bunlar da kalp için tehlike yaratacak faktörler mi?
Kesinlikle, kesinlikle stres özellikle. Ama burada ihmal edilen daha çok uykusuzluk. Mesela stresi bana dikkat etmeyen, yani yaşam tarzı değişikliklerimize dikkat edelim. İşte belli bir miktar egzersiz yapalım, beslenmemize dikkat edelim. Bakın tansiyonlarımız yükselmeye başlamış, risk faktörlerimiz artıyor dediğim her hasta bana diyor ki ama hayatım çok stresli. Yani şöyle 30 dakika muayene ediyorsak hastayı, aslında kardiyolojiyi diğer bölümlerden ayıran şey bu bence. Bir 15 dakikası kesinlikle hastanın bu psikolojik, bu hayatındaki stres etkenlerini konuşmak ve bunları yönetmekle geçiyor. Yani siz tansiyonu yüksek diye gelen bir hastanın tansiyonu yükseltecek hayatındaki stres etkenlerini konuşmazsanız maalesef bunu çözemezsiniz. Ya da hasta genç yaşta kalp kriziyle, kalp damar tıkanıklıklarıyla, genç yaşta stentlerle size geliyorsa buna neden olacak bu hastanın hayatında psikolojik olarak ya da stres etkeni olarak ne bozuk, bunu çözmezseniz onu yönetemezsiniz. Ama hastaların da bunun arkasına sığınıp benim hayatım çok stresli, bunu hani bu yüzden benim yapabileceğim bir şey yok, bu yüzden de ben kalp hastalığı yaşayacağım gibi bir bakış açısına girmemesi lazım. Çünkü bunu sizin hayatınız çok stresli ama bunu değiştiremeyiz. Yani biz her sabah işe gideceğiz, her akşam işten çıkacağız, hayatımız yoğun olacak. Bu hepimizin hayatında var. Bunu ne kadar yönetebiliyorsunuz? Siz bu stresle ne kadar baş edebiliyorsunuz ve bunu sizin hayatına ne kadar az etki etmesini sağlıyorsunuz. Bu önemli aslında bizim için. Çünkü gerçekten ben polikliniğe giren hastalarda görüyorum, özellikle genç hastalar, yani bu işte 20'li ve 30'lu yaşlar çok stresliler. Çünkü çok hakikaten uzun saatler çalışıyorlar. Özellikle metropollerde yaşayanlar çok uzun süre ulaşım süreleri geçiriyor. Kendilerine ayırdıkları vakit çok az. Çok hızlı ve kötü beslenmek zorunda kalıyorlar. Bunun için de yapılıyor. Yani bunlar değiştiremeyiz.
Evet, hepimiz öyleyiz.
Evet, biz kardiyolojide değiştirebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. Bir de burada dediğim gibi uykusuzluk ve o kaygı bozuklukları bizi çok etkiliyor. Uykusuzlukla ilgili maalesef, yani gerçi bir taraftan iyi, şöyle bir durum var. Son dönemde gençlerin özellikle bu böyle gece hayatı, daha geç saatlerde uyumak, daha az uyumak gibi o böyle eskiden daha cool görünen şeyleri <laughs> daha azalttığını görüyoruz.
Evet.
İşte bu ne bileyim hep şimdi diyorlar ya Almanya'da bu işin böyle başkentlerinde bile o club kültürlerinin, gece hayatının azaldığını söylüyorlar mesela.
Evet.
Bu aslında iyi bir şey. Ama bazen yorgunluktan Çok yoğun çalışan gençler yorgunluktan işte o hafta sonları özellikle kendine vakit ayırma kısmını yapmak için gece geç saatlere kadar uyanık kalabiliyor. Bunu çok istemiyoruz. Çünkü böyle tıp fakültesi birinci sınıfta şey oluyor, işte tıp etiği, tıp tarihi gibi böyle küçük küçük dersler oluyor. Orada anlatılan bir şey var. İnflamasyon dediğimiz bir kavram var bizim. Enfeksiyonun bakteri olmayan hali. İşte bir yerinizde bir şişlik olması, bir yerinizde bir ne bileyim kağıt kesiği olduğunu düşünün. Hemen orası şişer, kızarır, ödemlenir, ısı artışı olur ya. Buna inflamasyon diyoruz biz. Yani bunun üzerine bir de mikroorganizma gelirse buna da enfeksiyon diyoruz zaten. Sizin bir stres etkeniyle baş edememeniz, sizin uykusuz kalmanız, sizin kötü beslenmeniz damarlarınızın iç yüzeyinde böyle bir inflamasyona neden oluyor. Damarın iç duvarında böyle bir şişlik, ödem, kızarıklık, ısı artışı gibi rahatsız edici bir durum yaratıyor. Bunun üzerine de maalesef kalp krizlerini, buraya gelen pıhtıları ya da kriz olmadan kalp damar tıkanıklıklarını görüyoruz. O yüzden uyku saati önemli gerçekten. Yani bizim en geç 10-11 gibi yatağa girip uykuya geçiyor olmamız lazım. Sabah da aynı şekilde erken de uyanıyor olmamız lazım. Yani 7-8, 7 ile 9 saat arası uyku yeterli. Bir de tabii vücudun bir sirkadiyen ritmi var. Yani sabah kortizolün, hormonların, uyanıklık hormonlarının, gece işte melatonin, uyku hormonlarının salındığı dönemler var. Bunları da kaçırmamak lazım. Yani ben gece 3'te yattım ama sabah işte 10'da kalktım, gene 8-9 saat uyudum. Bunu istemiyoruz.
Evet hocam, bir de 11 ile gece 11 ile 3 arası o salgılanıyor diyorlar. O doğru mu? O sağlıklı uyku için o saatte uykuda olmamız gerekiyor galiba.
Kesinlikle öyle. Evet, o saatte Kesinlikle öyle. O saatte uykuda olmamız gerekiyor ve bu arada hiç küçümsenecek bir şey değil. Yani uyku bozukluğu olan kişilerde kalp krizi riski %20-30 kadar artıyor.
Çok etkiliyor ya.
Yani çok ciddi etkiliyor.
Evet, çok etkenmiş. Hocam şunu da sormak istiyorum. Genç bireyler kalp krizi geçirdiğinde belirtiler böyle klasik aynı bildiğimiz belirtiler mi yoksa bir farklılık gözlemleniyor mu?
Aslında şöyle demek lazım. Şimdi bizim atipik ağrı dediğimiz bir şey var. Yani tipik olmayan, farklı ağrı dediğimiz bir şey var. Tabii gençlerde atipik ağrı bekleyin gibi bir kavram henüz bizim hani tıbbi kitaplarımıza girmiş bir şey değil ama çünkü genç emelleri biz yeni görüyoruz. Dolayısıyla böyle kitaplara girecek kadar bir durumu yok.
Evet.
Bizde atipik bir ağrı bekleyin, hani her ağrıyı dikkate alın demek için 70 yaş üstü diyabetik hasta ve kadın hastaların öykülerini biz normalden farklı beklerdik, atipik beklerdik. Şimdi gençlerde de çok atipik anlatım olmuyor aslında. Yani bir kardiyolog gözüyle baktığında aslında anlattığı öykü hani benim hiçbir şeyim yoktu birden kalp krizi geçirdim diye geliyor ama aslında konuştuğunda sana bayağı kalple ilgili şikayetler anlatıyor. Sadece gençlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Gençler bunun farkına varmıyor. Şimdi o zaten çok yoğun hayatında belli bir yorgunluk seviyesinde yaşıyor.
Ve zannediyor ki hani 30 yaşında ama böyle yorgun hissetmesi normal. Oysa ki böyle bir şey yok. Yani evet tabii ki çok yorulabiliriz, çok yoğun çalışabiliriz. İşte bir cumartesi akşamına artık siz o haftanın tükenmişlik haliyle gelebilirsiniz. Ama sakin bir pazar günü geçirdiğinizde, bir büyük bir pazar kahvaltısı, sakin bir pazar günü, bir dinlenme ve uykuyla sizin pazartesi günü hakikaten dipçik gibi uyanıyor olmanız lazım. Siz 30'lu yaşlarındasınız, niye yorgun hissedesiniz? Bunu bir sorgulaması gerekiyor hastanın. Bir de gençlerde bu işte kaygı bozuklukları, bu stresle birlikte bir de kötü beslenme, yoğun kafein tüketimi, yoğun enerji içeceği tüketimiyle birlikte sürekli bir mide sorunu var, sürekli bir reflü şikayetleri var. Hep mide yanmaları, işte hep göğüste, karın üzerinde bir ağrılar. O yüzden de gene hissettikleri göğüs ağrısını, hissettikleri işte aşağıya karna yakın ağrıları reflü, mide ağrısı diye geçiştirebiliyorlar. Bütün bu nedenlerle tedaviye geç ulaşma, şikayetlerle doktora geç gitme durumu söz konusu. Aslında şikayetleri çok atipik değil. Yani işte sırt ağrıyorsa mesela, sırt ağrısı bizim kalp hastalıklarında sık gördüğümüz bir şey. Çok atipik bir şey değil. Ama o bütün gün masa başında oturduğu için sürekli sırt ağrıyor. Onu onunla ayırt edemiyor. O yüzden de tedavi arayışına çok geç giriyor. Asıl problem bu. Bu arada yeri gelmişken tipik ağrı dediğimiz şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim için kardiyolojide her zaman hasta beyanı esastır. Yani hasta bize tipik bir kalp ağrısı, kalp damar tıkanıklığı ağrısı tarif ediyorsa, isterse efor testi, isterse sanal anjiyosu, hepsi normal olsun, bu hasta anjiyoyu hak eder. Bizim için bu hasta kesinlikle kalp damarlarında bir şey olacak hastadır. Tipik ağrı dediğimizde şu, hastanın efor sırasında, yani yürürken, merdiven çıkarken, özellikle yemek yedikten sonra bir yokuş yukarı çıkarken göğsünde bir ağrı oluyorsa, bu ağrıda bir baskı gibi olabilir, bir şeyle sıkıştırıyor musunuz gibi olabilir, bir ağırlık oturuyor gibi olabilir, yanma gibi olabilir. Ama böyle tek parmak ucuyla gösterecek bir nokta ya da iğne batması gibi değil de yaygın, böyle eli kadar neredeyse, el ayası kadar bir yaygınlıkta bir ağrıdan bahsediyoruz. Ve bu dinlenince geçiyor olacak. Yani efor sırasında başlayacak, dinlenince geçecek, tek noktada olmayacak. Buna tipik ağrı diyoruz. Bu göğüste olabildiği gibi sırtınıza da yayılabilir, sol kolunuza da yayılabilir, elinize de yayılabilir, çenenize de yayılabilir, mideye de yayılabilir. Ki en sık sırta ve mideye yayıldığını görüyoruz. Bunlar tipik ağrılardır ama efor sırasında başlayıp istirahatte geçmesi temel özelliğidir aslında. Eğer bunları hissediyorsak kesinlikle doktorlarımıza başvurmamız gerekiyor zaten.
Evet hocam, yakın zamanda yaşadım. Ben değil annem. Peki dudak morarması falan buna eklenebilir mi?
Olabilir, kesinlikle olabilir.
Mesela bir merdiven çıktı ve yarısına kadar çıkabildi. Dudak morarması yaşadı ve midesinde ağrı oldu. Hemen dinlendi, sonra kendine geldi. Kardiyolojiye gittik ve onlar da zaten anjiyo önerdiler şu anda.
Evet, çok geçmiş olsun. Mesela kaç yaşındaydı anneniz?
Yani saydığınız belirtilerimiz çok var hocam, aynı. 51 yaşında, ailesinde var şeker hastası.
51 yaşında.
Kesinlikle zaten aynı cümleleri kurduk Kardiyoloji doktorunuz aynılarını kurdu.
Evet. Diyabetikler direkt atipik Ağrı. Kesinlikle öyle. Bir de yani mesela 51 yaşında neden iki kat merdiven çıkamasın? Bu böyle bir şey yok. Çıkması gerekiyor. Yani sizin ve çok yeni.
Yani bu bir ayda olan bir şey hocam. Eskiden böyle şikayetleri yoktu aslında. Bir ayda böyle bir anda oldu. Ama dediğiniz belirtilerin hepsi var ve aynı cümleleri doktordan <laughs> duyduk.
Evet.
O zaman anjiyo kesin yaptırıyoruz. <laughs> Peki bir şey daha soracağım hocam. Bu dediklerimizin üzerine göğsüm ağrıyor ama gencim bir şey olmaz demek o zaman tehlikeli oluyor.
Çok tehlikeli. Çok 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 tehlikeli bir şey. Yine diğer bölümlerde olmayan bir şey var kardiyolojide. Bizim zamanla bir yarışımız var kalp krizinde. Çünkü şimdi kalp krizi dediğiniz şeyde kalbin kendisini besleyen damarlarda bir tıkanıklık var. Yani kalp kendisini besleyemiyor. Yine bir şekilde kasılıp gevşeme hareketini yapabildiği için sizin vücudunuzu, diğer hücrelerinizi, beyninizi, akciğerinizi, böbreğinizi besler. Orada bir sıkıntı çok yaratmaz kalp yani. Hakikaten böyle kendinden geçmiş olması lazım ki bunu orada bir sıkıntı yaratsın. Ama kendini biraz ikinci plana alır. Dolayısıyla sizin kalbi besleyen damarlarınızda bir tıkanıklık olduğunda kalbinizin beslenmesi bozuluyor aslında. Ve o damarın kanı götürdüğü bölgede bir hücre ölümü başlıyor ne yazık ki. Ve siz yani 60 ile 120 dakika arası bir sınırımız var. 2 saat içerisinde biz oraya tekrar kan götürmeyi başaramazsak o hücreleri, o damarı açsak bile artık kurtaramıyoruz. Ve siz kalp yetmezliği hastası oluyorsunuz. Ve kalp yetmezliği hastası olduktan sonra artık onun getireceği ritim bozukluklarıyla, onun getireceği solunum sıkıntılarıyla, onun getireceği enfeksiyon sıkıntılarıyla baş etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani asıl zaman sıkıntımız burada önemli. Bir şey olmaz dememek lazım. Ama burada yine hani sizin mesela göğsünüz ağrıdı, işte 25 yaşında bir erkekten bahsedelim. Göğsü ağrıdı ama sigara içmiyor, güzel spor yapıyor, hiçbir aile öyküsü yok. Belki bunu hani dışlayabilir, belki bunu birazcık umursamayabilir. Yani burada esas problem yaş değil de sizin ne kadar riskli olduğunuzdur. Ama siz yani 30 yaşında erkek, zaten erkek grubu bizim için riskli hasta grubu gerçekten. 30 yaşında erkek ve günde 2 paket sigara içiyorsunuz. Ve sizin herhangi bir mide ağrısını, herhangi bir sol omuz, sol kol ağrısını boş verme şansınız yok gerçekten. Siz geleceksiniz ve kontrol edileceksiniz.
Kesinlikle evet. Peki hocam bu riskleri ölçmek için önerileriniz var mı? Yani bir kontrol süreci nasıl olmalı hastaların? Hani bu şikayetleri olduğunda kardiyolojiye gidecek ama peki hani bunları bir belirli ölçekleri var mı?
Evet var. Şöyle, aslında başlarda söylediğimiz gibi eğer sizin genç bir aile öykünüz varsa ailede bunun yaşandığı yaştan 10 yıl önce kalp kardiyoloji kontrolünüzün olması lazım. Kardiyoloji kontrolünde de şöyle oluyor. Bir kere kardiyolog sizi dinleyecek ve muayene edecek. Yani kardiyoloğun size bakış açısı, sizin hikayenizi detaylandırması çok önemli. Bu en önemli basamak. Sonra o muayeneye göre karar veriyor aslında. Bir EKG'nizi kesin görüyor, bir kan basıncı durumunuzu, tansiyonlarınız nasıl gidiyor bunu görüyor. Bir bazal kolesterol değerlerinizi, özellikle son zamanlarda biliyoruz genetik riskinizi belirlemek için lipoprotein küçük A'yı, Bazal sizin insülin direnciniz var mı? Buna bakılması, tiroid değerlerinize bakılması, eğer riskiniz çok yüksekse belki bir efor testinizin yapılması, bunlara muayeneye göre karar veriyoruz. Ama diyelim ki sizin ailenizde böyle bir kardiyak riski yok. O zaman artık 35 yaşından itibaren en azından bir bazal kardiyoloji kontrolünüzün yapılması lazım. Bunun için de dediğim gibi kardiyoloji doktorunu görmek, EKG'nizin çekilmesi, kan basıncınızın kontrol edilmesi, bazal kolesterol değerlerinizin kontrol edilmesi ve kan şekerinizin kontrol edilmesi var. Eğer hiçbir şey bulunmazsa ilk muayenede sonrasında 3-5 yılda bir kontrol olabilir aslında 50'li 60'lı yaşlara kadar. Hala bir şey bulunamadıysa o zaman kontrolleri sıklaştırıyoruz. 2-3 yılda bir yapıyoruz. 80'lerden sonra her yıl her halükarda, yani bir hasta 75 yaşında birisinin her yıl hakikaten kardiyolog görmesi lazım. Bu gerçekten bu önemli. Bir de şunu da söylemem lazım. 40 yaşında birisi geldi. Ailede böyle bir kardiyak öyküsü var. Kolesterolleri de çok yüksek. Zaten genelde aslında aileden gelen şey kalp krizi riski değildir de kolesterolün yüksekliğidir. O bütün ailede olduğu için o damarlar tıkanıyor. O zaman biz size ilaç verelim mi vermeyelim mi? Siz bir aspirin kullanın mı koruyucu amaçlı? Bir kolesterol ilacı kullanacak mısınız? Bizim buna da bir karar vermemiz gerekiyor. Bunun için de koroner kalsiyum skoru dediğimiz bir şey var. Aslında biraz radyasyon alıyorsunuz ama bir böbreklerinize zarar verecek bir şey de almıyorsunuz. Sizin damarlarınızda ne kadar kolesterol birikmiş, ne kadar kalsiyum birikmiş buna karar veriyoruz. Yani sizin kalp damar tıkanıklığınızı görüyoruz, tamam, yani burada işe yarıyor o ayrı ama bir diğer taraftan bizim tedaviyi nasıl yönlendireceğimize de çok yardımcı oluyor. Tamam, sizin mesela babanız 35 yaşında kalp krizi geçirmiş olabilir. Ama siz çok dikkat ediyorsunuz. Çok dikkat etmenize rağmen kolesterolleriniz yine de yüksek. Bu da tamam. O zaman biz ama bakarız kalsiyum skorunuza, sıfırdır. Çok görüyoruz böyle hasta bu arada. Hiçbir şey yoktur damarlarında. Tamam deriz, senin kolesterol düşürücü bir şeye ihtiyacın yok. Sen normal tedavine, normal egzersizine devam et. Bizim için yeterli. Burada bakalım kontrol için başka dikkat edecekleri özel bir şey yok hakikaten.